Merhaba arkadaşlar, ben Cevat Eymen Mendiloğlu. Uzun zamandır video atamıyordum ama bakın. Benim olduğumu anlayın diye bakın. Benim. Anladın mı? Ben. Tamam. Bugün aşamalı kasacağız. Hadi, hadi başlayalım. Oo. Ben siz bazen kaydı unutuyorum. Sizlerle konuşmuyorum. Gerçekten şurada Spike seçiyor. Malum Mortis seçtiler ya. Karşı takım neden cevap vermez ki abi bazen, değil mi ya? Bazen hiç cevap vermiyor. Ah be. Tamam tamam tamam. Lan senin ananı. Oo. Bunlar takım halinde oynuyor. Abi Grom seçmek anlamak gibi bebek demektir ya. Ortada Grom seçip gelmeyin. Allah Allah. Bu ortada Grom seçip gelmeyeceksin. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar bunlar şikayet edilecek. Hile taktiğiyle oynuyorlar. Supercell bunu yasaklamadı mı? Yasakladı mı Allah? Hmm. Oğlum benden kaçar. Benim mermilerimden kaçamazsın. Kurum. Sana mutlu beberim var. Oh lan, orada ölmeseydim var ya. İyi dayandık yine de bizimki gerizekalı ya. Hayır hayır. Kurum. Abi dalıyoruz. Ortadan mı girdik gerçekten? Abi herkes mi benimle ortadan geliyor? Gel gel hep birlikte. Mal bizim Mortis.
Ee, gerizekalı bunlar ya. Mallar işte ya. Kaybettik ki yani. Patlatmasınlar yine de. Mal işte ya bunlar. Oynayayım hadi aşamalı da. Ama elmas kapmaca gelmesin. Temizlik de gelmesin. Savaş topu idare eder işte. Arkadaşlar burada Cordelius kasıyorum aşamalıda ben hep. Çok seviyorum abi ya. Bu arada bana, bana benim takımıma katılmak isteyenler şeyimi göstereceğim kodumu. Ben de aşamalı da olur. Normal rank da olur. Ya aklım hapse gitti ya. Pardon. İşte bunlar daha mal işte. Bak. Cordelius diyorum. Yakın temas diyorum. Bitirir diyorum. Oo, müşkin. Aşamada ne verecek ki yani? Abi yüz mücevher. Bin mücevher ver. Demiyor değil mi? Bu arada arkadaşlar buradan yüze kadar gidiyor yani. Az bir dakika. Üçüncü günde az, az önce çıkmadı mı ya? Geri sarıp izleyin ya. Hadi be karşı takım be. Out olduk be karşı takım ya. Arkadaşlar isterseniz Yiğit'i arayayım. Hatta Yiğit'i arayayım ya, gelsin.
Ah! Şu da iyi karar yani. Ananı avradını, elmas kapmacalı bu. Kanki biz bunu kaybettik. Kanki letonlar. Mal Edgar neden orada bekliyor o mal Edgar? Abi bak böyle dalarsan bunlar seni yerde bir eder. Ama iyi dalarsan gel ağlama ağlama. Diyarbakır yoluna boşuna. Üf, ağlıyor işte arkadaşlar. Biz buna ağlak deriz. Hı, bak gel. Edgar sen mi geldin? En sevdiğim arkadaşlar. Hayırdır ya? Oğlum hangi cihette giriyorsun sen buraya? Ya, tamam.
Sabahtan beri ne tablet tablet tablet?
Sana ne lan? Video çekiyoruz burada, video. Alın şunu ya. Arkadaşlar işte benim gibi mal takımları olan yazsın. Şimdi birazdan Yiğit'i çağıracağım. Belki kazanırız da. Durun iki dakika Yiğit'i çağıracağım. Durun. Bakın yazıyor şurada. Onur kırk altı yirmi yedi elli dört Onur Bilge yazıyor. O. Yiğit'i çağırıyorum ben. Siz yazarsınız. Evet arkadaşlar. Yiğit'i bu arada arayacağım. Oyuna çağıracağım.
Arıyorum. Çalıyor. Alo. Alo.
Alo.
Yiğit.
Efendim.
Brawl Stars'ta aşamalı kasıyorum. Video da çekiyorum. Geliyor mu?
Alo.
Tamam.
Yanında bilinmedik kişi var.
Muhammed Cemal.
Yok. Yavuz. Yani Davut. Biz Fatma'dayız, kalacağız.
Biliyorum.
Muhammed! Muhammed! Yok sen de geliyor mu? Yok. Hayır. Hadi git. Lan! Ya dünyanın en çok seven topu vardı ya. Ondan aldık, hiç çalışmıyor. Boyum kadar sert vuruyor.
He.
Sert vurunca anca çekiyor. kırk liramız boşa gitti.
Oğlum almasaydınız siz de.
Yok bu aldı. Yeni, yeni top aldım. Bu yıpranan ben. Yeni top aldım ben. Bu benim. Ya oturun. Aman ne? Ya cidden ses yok. Aman ne bu?
Ya oğlum birazcık sessiz olun ya.
Oyuna gidiyor.
Oğlum Yiğit birazcık sessiz olun, sessiz.
Kaldır, yanlış hesap bu. Bu, bu yedinci hesabı. Başka hesaptan geleceğim. Biz yarın bunu gelemeyeceğiz. Değiş topa mı değiş? Gel hadi.
Dur.
Cevap iki bin kupa oldu bu hesap.
Tamam.
O hesaptan bir şey geliyor.
Yiğit birazcık sessiz sessiz.
Ne be?
Yiğit bu arada sessiz olmazsanız kapatmak zorunda kalacağım bak. Videoyu çekiyorum.
Ne?
Kapatmaz. Ay. Bağır, bağırmaya devam ederseniz kapatmak zorunda kalacağım telefonu.
Ya.
Arkadaşlar biz büyük ihtimalle bu maçı kaybettik de hadi hayırlısı. Oğlum neden bunu açtın işte? Ay bile.
Olanları.
Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelenler, karşı gelen toplardan tattı. Ya. Hadi oğlum kazanırız. Abi ben neden hep tek çıkıyorum anlamıyorum ki ya. Sizi ben bir tek çıkaracağım he. Eniyo bunlar ne bunlar ne? Lan Jesse.
Hoş geldin.
Aniyo bu boss ne? Aniyo hayır. Sizin gibi oyunun. Geliyorlar. Ya oğlum. Hiç neden bunu açtın işte? Aşamanı aç.
Tamam.
Aşamanı kasmaya geldim ya ben buraya.
Ya Spike kaptılar ya.
Ya oğlum sen de direkt seçseydin.
Bak hayal verelim. Tam Spike var. Zaten adam Spike'ı çalıyor.
Anne ne oluyor ne? Aman bak. Edgar yandın işte sen.
Edgar.
Başıma öyle atlamayacaktın.
Allah Allah. Edgar nasıl öldü?
Lan senin Allah belanı versin.
Abi şarkını alabilir miyim?
Neden?
Babam istiyor.
Götür.
Kandırdım ben istiyorum.
Ebrar ver.
Ne şaka? Bilmiyorum.
Lan oğlum bu ne? Git ölme ölme. Atma rush.
Çok değil.
Ya ne dedim ben sana? Rush atma, rush atma.
Oğlum ben kaçmaya çalıştım. Çocuğun ultisi yetmedi. Az bir hesap değiştiriyorum. Bu hesap kötü geldi. Açamam.
Ya Yiğit kötü geldi değil, sen oynamıyorsun sen.
Gel. Gel takıma gel.
Abi elmas kapmaca oynayamam ki ben. Alo.
İnternet gitti.
Ya Yiğit. Mal arkadaşlar ya. Oğlum senin var ya oyun. Gale seçeceğim ben bu sefer. Oo. Biz yenildik ya. Yo yenebiliriz. Şansımız varmış. Erti benim uzmanlık alanım abi, alanım abicim. Erti'yi kapmışsın. Bu arada ben de Erti kasabilirim he. Oğlum. Ekran görüntün mü yok senin? Bir de bana şimdi hile dersiniz ya.
Senin ekranın mı bozuk kardeş? Kardeş? Bak mesela bu. Senin ekranın mı bozuk kardeş? Hop hop hop. Ay çok ilginç. Al bizimki de bizimki de arkadaşı. Malın arkadaşı. Hmm, az can kaldı. Anime. Ağlattım. Bak hiç güç yokken daha rahat yani oyun. Orada Yiğit'in internet gitti dediğine ben tam güvenemiyorum yani. Lan? Az önce burada sushiler yok mu? Dı. Gitti mi? <gasps> Allah. Ebrar kulaklığım.
Babam da müzik dinliyor.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Hayır hayır ya. Oha. Heh, bak. Hayır. Hayır'ın bu kulüp ne ya? Bu gerçek hayır değilmiş.
Gerçi kamera da olabilir bak şimdi. Ama hepsini bin yapıp neden bırakırsın ki yani? Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bye.